Bugün tamircilerin kullandığı on üç yaygın dolandırıcılık yöntemini açıklayacağım. Bunları nasıl fark edeceğinizi ve nasıl önleyeceğinizi öğreneceksiniz. Sonuna kadar izleyin çünkü sizi bir daha asla kandırılmayacağınız basit ama güçlü bir kuralla tanıştıracağım. Acil sıvı değişimi tuzağı. Bu antifriz çok kötü durumda, hemen değişmeli. Bu cümleyi duydunuz mu? Gerçek şu ki çoğu araç sıvısı seksen bin yüz altmış bin kilometre dayanır ama bazı servisler bunu elli bin kilometrede öneriyor. Çünkü bu işlem kolay para demek. Oto Bakım Konseyi'ne göre birçok sürücü bu kandırmacaya inanıyor. Size kirli bir sıvı örneği gösterirler ama bu sizin aracınızdan bile olmayabilir. Yapmanız gereken kanıt isteyin. Basit bir test şeridi ya da laboratuvar raporu gerçek durumu gösterir. Kanıt yoksa servisten uzaklaşın. Korkutucu terimlere kanmayın. Çamurlaşma, kontaminasyon gibi laflara. Çoğu sıvı dayanıklı. Araç kitapçığınızda daha yirmi bin kilometre idare eder yazıyorsa kitapçığa güvenin, ustaya değil. Motor arıza lambası panik tuzağı. Bu küçük ışık pek çok sürücüyü korkutur ve tamirciler bunu iyi bilirler. Size çok ciddi olduğunu, binlerce dolarlık bir onarım gerektiğini söyleyebilirler. Ancak E P A'ya göre motor arıza ışığının yüzde onu gibi bir kısmı gevşek benzin kapağı gibi küçük sorunlardan kaynaklanır. Sorun şu, çoğumuz arıza kodlarını okumayı bilmeyiz. İşte bu noktada bizi kandırırlar. Basit çözüm, yirmi dolara bir O B D iki cihazı aldın. Direksiyonun altındaki porttan bağlayın, hata kodunu veriyor. Google'da aratın, P sıfır dört yüz elli beş, gevşek ya da arızalı benzin kapağı, on beş dolara değiştirin. P sıfır yüz yetmiş bir, yakıt sisteminde karışım çok seyrek, çoğunlukla hava filtresi kirlidir. P sıfır dört yüz yirmi, katalitik konvertör verimsiz, bazen sadece oksijen sensörü bozuk. Uzman olmanıza gerek yok. Cihaz alın, kodu öğrenin, paranız sizde kalsın. Gereksiz hava filtresi değişimi. Tamircilerin en sevdiği oyunlarından biri, kirli böcekli bir filtre gösterip senin şu bu kadar kötü derler. Ama o filtre gerçekten <laughs> seninki mi? Yoksa atölyede sürekli müşterileri korkutmak için tuttukları örnek mi? Gerçek şu, hava filtreleri genellikle yirmi beş bin ile elli bin kilometre dayanır. Toz fırtınasında yaşamıyorsan büyük ihtimalle filtren hala iyi durumdadır. Yapman gereken kaputu aç ve kendin kontrol et. Hava filtresi hemen göz önündedir. Kirli değilse kandırılma. Profesyonel ipucu. Araca götürmeden önce filtrenin fotoğrafını çek. Serviste sana farklı bir filtre gösterirlerse suçüstü yakalarsın. Sentetik yağ dayatması. Arabayı bakıma götürüyorsun, sentetik yağ koymalıyız, motorun için daha iyi diyorlar. Kulağa mantıklı geliyor ama çoğu zaman tamamen gereksiz. Consumer Reports'a göre araçların yüzde yetmiş beşi normal yağ, yani konvansiyonel yağla gayet iyi çalışıyor. Sentetik yağ yüksek performanslı araçlar veya ekstrem hava koşulları için iyidir ama kitapçığında sentetik chart yazmıyorsa fazladan para ödüyorsun. Sentetik yağ iki kat pahalı ama motor ömrüne bir katkısı yok. Yapman gereken yağ kapağına veya kullanım kılavuzuna bak. Orada yazan beş W otuz gibi bir değer varsa ve sentetik yazmıyorsa normal yağ uygundur.
Fren balatası panik taktikleri.
Fren balatalarınız bitmiş, acil değişmeli. Bu cümleleri duymuş olabilirsin. Çünkü fren konusu sürücülerde korku yaratır. Ama çoğu zaman abartılıyor. Fren balataları üç milimetre kalınlığa kadar güvenlidir. Servislerse beş milimetrede bile değişim öneriyor çünkü para kazanıyorlar. Yapman gereken kaliperle ölçüm iste. Güven bana diyene güvenme. Bazı araçlarda zaten balata aşınınca ses çıkaran sistem vardır. Yani balata değişimi gerçekten gerekliyse bile önce emin ol, sonra harekete geç. Orijinal parça olmazsa garanti biter yalanı. Bu parçayı sadece fabrika üretimiyle değiştiririz, yoksa garantin iptal olur. Bu büyük bir yalandır. Magnuson-Moss garanti yasası seni korur. Aracına orijinal olmayan aftermarket parça takılması garantiyi geçerli şekilde bozmaz. Yeter ki parça kaliteli ve doğru şekilde takılmış olsun. Üstelik bu parçalar O E M yani orijinal ekipman üreticisi kadar kaliteli olabilir ama yüzde otuz da yüzde elli daha ucuzdur. Örneğin Honda Civic için oksijen sensörü. O E M fiyatı iki yüz elli dolar. Aftermarket ise yetmiş beş dolar. İkisi de aynı işi yapıyor, biri sadece etiketli. Hangisi cebine dost? Basit işlemler için aşırı işçilik ücreti. Kabin hava filtresini değiştirmek ne kadar sürer biliyor musun? iki dakika. Ama servise gidersen bin beş yüz T L'ye kadar ücret çıkarabilirler. Sadece torpido gözünü aç, eski filtreyi çıkar, yenisini tak. Bitti. Ama sana otuz dakika işçilik yazıyorlar çünkü çoğu sürücü bunu araştırmaz. Aynı durum silecek değişiminde de geçerli. seksen T L'lik parça beş yüz T L'ye çıkar. Yapman gereken aracının marka ve modelini YouTube'da ara. B M W üç Cabin Air Filter D I Y. Adım adım gösteriyorlar. İşçilik parası ödemek yerine gerçekten zaman ve para kazan. Hayali tamiratlar. Bir tamir için para ödüyorsun ama aslında hiçbir şey yapılmamış. F T C, Amerikan Federal Ticaret Komisyonu, her yıl iki milyar dolarlık sahtekarlığın büyük bir kısmının bu şekilde olduğunu söylüyor. Örneğin bir arkadaşım altı yüz dolar ödeyip triger kayışını değiştirdiğini sanıyordu. Başka bir servis kontrol ettiğinde eski çatlamış kayışın hala yerinde olduğunu gördü. Kendini korumak için her zaman eski parçaları iste. Öncesi ve sonrası fotoğraf talep et. Faturada ayarlanmıştır, kontrol edilmiştir gibi muğlak ifadeler varsa dikkat et. Garanti biter tehdidi. Yağını burada değiştirmezsen garantin iptal olur. Hayır, yasal olarak servis seçme hakkın var. Magnuson-Moss yasasına göre aracını bağımsız bir serviste tamir ettirmek garantiyi bozmaz. Yeter ki iş düzgün yapılsın ve parça ve yağı uygun olsun.
Yapman gereken, faturaları ve bakım kayıtlarını sakla. Garanti reddedilirse Ticaret Bakanlığı'na şikayet et. Bu tehditler genellikle bilgisi olmayan müşterileri korkutmak içindir. Sahte ürün satışı, örneğin sinyal suyu. Far suyunu değiştirelim mi? Egzoz bilyası takalım mı? Şaka gibi geliyor ama insanlar gerçekten kandırılıyor. Bazı servisler elli T L'lik cam suyu için premium formül deyip beş yüz T L ister. bin T L'ye yakıt katkısı önerir ama yakıt zaten katkı içeriyor. Far temizliği için bin beş yüz T L talep eder ama yüz T L'lik market setiyle aynı sonuç alınır. Yapman gereken, satın almadan önce ürünü araştır. Sinyal suyu kelimeleri duyarsan hemen uzaklaş. Ya kötü bir şaka yapıyorlardır ya da seni kandırmaya çalışıyorlardır. Amortisör aldatmaca satışı. Servise gidiyorsun, şoklar bitmiş, stratlar tehlikeli diyorlar. Ama neye göre? Çoğu zaman tek neden kilometrenin belli bir seviyeye gelmiş olması. Ama amortisörler sadece kilometre ile eskimez. Zemin, yük ve kullanım tarzı daha önemlidir. elli bin ile yüz bin kilometre arası dayanabilir, hatta daha fazla. Test etmek basit. Arabanın bir köşesine bastır, bıraktığında ikiden fazla zıplıyorsa değişim gerekebilir. Ama eğer tek seferde duruyorsa sorun yok. Unutma, güvenlik için şart gibi korkutmalarla seni ikna etmeye çalışabilirler. Gerçek bir arıza belirtisi yoksa bu masrafa girme. Amortisör seti yirmi bin T L'ye kadar çıkabilir. Şişirilmiş işçilik süresi. Faturada şu yazıyor: üç saat işçilik. Ama işlem otuz dakikada bitmiş olabilir. Neden? Servisler kitap zamanı, yani book time denen standardı kullanır. Yani alternatör değişimi için iki saat yazıyorsa, bir saatte de bitse senden iki saatlik ücret alırlar. Fazladan süre ekstra kar. Bunu önlemek için RepairPal gibi sitelerden fiyatları kontrol et. Net bir işçilik dökümü iste. İş başlamadan yazılı onay iste. Fatura tahmini yüzde ondan fazla aşarsa bu ücrete itiraz edilebilir. Ücretsiz kontrol tuzağı. Ücretsiz kontrol yapalım mı derler. Ama sonra önüne on maddelik arıza listesi koyarlar. A A verilerine göre ücretsiz kontrollerin yüzde yirmi ikisi gereksiz onarımlara yol açıyor. Mesela amortisör çatlamış, kayış kopmaya yakın. Ama çoğu ya abartı ya da tamamen uydurma. Ne yapmalı? Şimdi düşünmek istiyorum deyip başka bir yere göster. Güvendiğin bir servis onay verirse ancak o zaman işlem yap. Sadece bugün geçerli gibi baskılara karşı dur. Unutma, aracın çalışıyorsa acil durum yoktur.
En önemli kural, her zaman ikinci bir görüş al. Bir servis sana işlem öneriyorsa kanıt iste. Eski parça, fotoğraf gibi. Yelp ya da B B B gibi sitelerde o servisi araştır. İnceleme sonrası karar vereceğim de. Unutma, şüpheli servisler hesap sorulduğunda geri adım atar. Eğer bu içerik sana zaman ve para kazandırdıysa kanala abone olmayı unutma. Yeni içerikler için bildirimleri aç.